Geri alma, yineleme ve geçmiş panelini kullanma. Daha önceki derslerde kullandığımız röportajı egzersiz dosyalarından açalım. Daha önceki derslerde bize katıldıysanız geri al komutunu çeşitli zamanlarda kullandığımızı görmüşsünüzdür. Örneğin sesimizin başlangıcına biraz yaklaşalım. Burada biraz sessiz olan kısım var. Burayı silelim. Diğer uygulamalarda olduğu gibi düzen menüsünden geri al seçeneğiyle silme işlemini geri alabilirsiniz. Aynı geri aldığımız gibi tekrar komutumuzu yineleyebiliriz. Örneğin fikrimiz değişti ve tekrar silmek istiyoruz. Düzen menüsünden yinele seçeneği ile silme işlemini yineleyebiliriz. Ayrıca bu işlemleri klavyenizden de yapabilirsiniz. Ctrl Z klavye kısa yoluyla geri alabilir, Shift Ctrl Z klavye kısa yoluyla yineleyebilirsiniz. Burada son komutu tekrarla isimli bir seçenek daha var. Eğer aynı komutu birden çok seçime ya da komuta uygulamak isterseniz bu seçenek oldukça kullanışlıdır. Biraz seçim yapalım. Genlik aracıyla sesi arttıralım. Tekrar seçim yapalım. Düzen menüsünden son komutu tekrarla seçeneğine gidelim. Komutun yanında genlik yazıyor. Bu şekilde işimizi kolayca yapabiliriz. Bu işlemin klavye kısa yolu Ctrl R'dir. Sağ elimizi fareden tutarken sol elimizde de klavyeyi kullanarak hızlıca değişiklikler yapabiliriz. Devam etmeden önce dosyamıza birkaç tane efekt ekleyelim. Ne eklediğimizin önemi yok. Efektler menüsünden biraz sıkıştırma ekleyelim. Varsayılanlardan birini seçelim. Uygulayalım. Favoriler menüsüne gidelim. Telefon sesini seçelim.
Normalleştirmeyi seçelim. Sesi dinleyelim. Programını 2D ve 3D animasyonlar oluşturmak, güçlü tipografi araçlarını kullanarak metin animasyonları oluşturmak. Birkaç tane değişiklik yaparak geçmiş panelini nasıl kullanacağımıza bakalım. Geçmiş panelini burada görebiliriz. Geçmiş paneli bize yaptıklarımızın sıralı listesini vermektedir. En son yapılan listenin en altında yer almaktadır. En altta normalleştirmeyi görmekteyiz. Eğer Ctrl Z'ye basarsak bir önceki adıma atlanacaktır. Ayrıca listemizde istediğimiz adıma tıklayarak atlayabiliriz. Dosyamızın ilk haline dönmek için aç komutuna tıklayalım. Tam tersine tıklayarak sonraki adımlara da gidebiliriz. Ayrıca bu panelde istemediğimiz adımları da silebiliriz. Bunun için komutu seçtikten sonra çöp tenekesi ikonuna tıklamak gerekir. Buradaki uyarıda yapılan işlem geri alınamaz, devam etmek istiyor musunuz yazıyor. Evet'e tıklayalım. Ayrıca ortalardan da silebiliriz. Bunu yaptığınız zaman aradaki basamaklar da silinecektir. Eğer isterseniz burada bulunan düğmeye tıklayarak geçmişi silebilirsiniz. Dosya ilk açıldığı hale geldi. Teknik olarak yaptığınız her değişiklikte adımlarınız geçici bir dosyada saklanır ve bu size limitsiz geri alma imkanı sunar. Düzinelerce değişiklik yapsanız bile dosyanızı kapatana kadar yaptığınız tüm değişiklikleri geri alabilirsiniz.